Evet arkadaşlar, sabah erken, çok erken. Biz yine küçük bir kaçamak yapıyoruz. Cihan Ali ile ikimiz. Çatalan uzun köprüye gidiyoruz. Şimdi çıktık sabah erkenden, öğlenleyen geliriz büyük ihtimal. Böyle bir takılıp geleceğiz. İnşallah kısmetimize de şöyle güzel balıklar olursa alıp geleceğiz. Yoksa hava alıp geleceğiz. Stadın lambaları niye yanıyor lan? Maç mı yapıyorlar içeride? Sabahın beşinde.
Demirspor yine yenildi dün ya.
Yenildi mi?
He.
Kimle oynuyordu ki?
Sivas'ta. Yenildi yani.
Allah Allah. Yapacak bir şey yok. Bu sene pek tatları yok.
Tamam.
Eskiden burada dinlenme, dinlenme yerimizi. Bisikletlerde geldik. Bu rampaya çıkar şurada bir yerde oturduk. Vay be. Ne günlerimiz geldi. Geçti. Bisikletlerde giderdik Cihan bu yolu.
Anlatıyor.
Arkadaşlar biz köprüye geldik. Ben yine arabayı bıraktım. Çünkü arabayla durmak burada hem tehlikeli hem de yasak. Su gördüğüm kadarıyla biraz daha düşmüş. Balık da alabilir miyiz bilmiyorum. Bu kısmet meselesi. Varsa kısmetinde Allah'ın izniyle alırız. Yoksa dediğim gibi bekleriz. Biraz hava alırız. Neyse hele gideyim. Cihan şimdi oltalar atmaya başlamıştır. Göçmen kuşlar gidiyor. Güneş de yeni yüzünü gösterdi. Muhteşem bir manzara arkadaşlar. Balıkçı arkadaşlar ufak ufak gelmeye başladılar.
O arkadaşlar levreye atacağım ben diyor. Büyük ihtimal sudak için uğraşacakmış. Biz de sazan için. Bakacağız bakayım. Kısmetimizde varsa alacağız. Yoksa şu manzaranın tadını çıkaracağız. Tek sıkıntı şu gürültü var ya, gürültü, araba gürültüsü. O biraz sıkıntı, yoksa başka bir sıkıntımız yok. Eyvallah. Şu karşıya da bir kampa falan geleyim dedim ama herhalde bu saatten sonra gelemem. Biraz hava da soğudu. Ama yine de belli olmaz. Odunumu, sobamı bir gün yükler gelebilirim de. Su biraz daha düşmüş. Az daha yükselseydi artık ya biraz yavaş yavaş. Evet arkadaşlar. Bekleyiş devam ediyor. Az önce güzel bir balık aldık. Yaklaşık bir yedi yüz elli iki kiloya yakın bir balık. E, video kaydını yapamadık. E, ilerleyen zamanlarda şu köpüğün içine koydum. Köpükten çıkarır. İnşallah sizlerle paylaşır, görüşürüz. Maalesef bu köprünün altına arkadaşlar ağ sermişler. Adam ağ topladı. Toplar toplamaz balık vurdu. Ya arkadaş kocaman göl var. Gel bu köprünün altını buluyoruz ya. Enteresan ya. Hayret. Arkadaşlar bir balık aldık.
İkinci balığımız.
Bu ikinci balığımız. İlk balığımız bundan büyük. Bu tam limitte sanki Cihan.
Evet evet.
kırk kırk bir santim falan.
Ya burada çıkan balıklar zaten limit altında olmuyor.
Bu da güzel. Bir de yarası var gibi ama lan bu ne? Ya ağdan kurtuldu ya da yengeç mi şey yaptı bunu? Neyse artık.
Bunlar
Hadi hayırlı olsun, daha büyükleri gelir inşallah.
İnşallah herkese rastgele.
Bekleyiş devam ediyor arkadaşlar. Hala iki balığımız var. Kısmetten öteye geçilmiyor. Şu köprüde de tuttuğumuz balıklar burada. Evet şu, şu büyük olan ilk, ilk tuttuğumuz balık bu. Bekliyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, bekleyiş devam ediyor. Maalesef şu an bir vuruş alamıyoruz. Öğlen, öğlen olduğu için büyük ihtimal de. Saat üçe kadar bekleyelim diyoruz. üçten sonra yavaş yavaş toparlamaya başlayacağım. İki balığımız var. Buna şükür diyoruz. Kısmetten öteye geçilmiyor.
Evet arkadaşlar. Bekledik bekledik. İki balığın ayrılıyor. Kısmet de bugün böyleymiş. Evet arkadaşlar, o tuttuğumuz balık biz bir yedi yüz falan duyduk ama e, üç buçuk kilo. Tartıda öyle gösteriyor. Bayağı varmış, biz yanılmıyoruz.
Oğlum öyle o kadar.